Evet, şimdi normal cilt bakım ritüelimizde buhar vermemiz gerekiyor. Buhardan sonra vakum, işte vakumdan sonra eğer kullanıyorsak Hydrafacial cihazımızı, skin scrub'ı, akabinde de komedon temizliği, yüksek frekans gibi kullanımlarımız olması gerekiyor ama biz dediğimiz gibi bugün sadece ürün bakımı yapacağımız için bu aradaki ritüelleri atlıyoruz. Ampul uygulamasına geçiyorum ben direkt. Evet, Doktor Belter'in 19 farklı şahane ampulleri var. Bu şekilde görselimiz. İçini de göstermem gerekirse size bu şekilde. Özel nanoteknolojiyle üretilmiştir. Her biri cam kapsül içerisindedir. 2 ml'den oluşmaktadır. Ampullerimiz %100'e yakın doğal içerik olduğu için kullanmadan önce mutlaka çalkalanmasını sizlere tavsiye ediyoruz. Bugün ben mankenime kullanacağım ampulüm 16 numaralı Hyaluronik Faktörü 5 ampulü. Derinin 5 katman altına inebilen, ciltteki ihtiyacı duyduğu tüm nemi sağlayan, aynı zamanda kolajenleri destekleyen ve kolajenlerin gördüğü zararlardan dolayı oluşan kırışıklıkları doldurarak tedavi edebilen şahane bir ampul. Evet, onu ben bu şekilde çalkaladıktan sonra kırıp ampul kaseme boşaltıyorum. Evet. Mankenimden müsaade alarak buraya bırakıyorum. Fırçalarım. Fırçalarım ürünle birlikte Almanya'dan özel olarak ithal ettiğimiz ipek yelpaze fırçalarımız. Hiçbir şekilde ürünü emmediği gibi, olduğu gibi ürünü cilde ileten, kişiye fırça değil parmak hissi veren çok özel fırçalarımızdır. Uygulama esnasında da tercihimiz genelde masaj mantığıdır. Ten temasını kesmeyiz. Ürünü cilde alıp iletirken mutlaka bir fırçamız ciltte kalmaya devam eder. Tüm yüze sürdükten sonra da masaj hareketleriyle hem kişiyi rahatlatır hem de ampulümüzü cihazsız olarak cilde yedirmeyi hedefliyorsak masaj hareketleriyle birlikte hem ürün emilimini sağlarız hem de kişiyi rahatlatmış oluruz. Evet, ürünümü tüm yüze sürdüm. Şimdi masaj hareketleriyle cilt emilimi için masaj hareketleri uyguluyorum.
Fırçaların muadili bize çok soruluyor. Fırçaların muadilini biz Türkiye'de bulamadık. Bu kalitede yakını var ama birebirini bulma şansımız olmadı. Dolayısıyla bunların gerçeğini sadece Doktor Belter kullanıcılarına bizler tarafından temin ediliyor. Evet, kedime hareketleri yapıyoruz. Kaz ayaklarımızda problem görüyorsak eğer orada açma hareketleri yapıyoruz. Bu şekilde 16 numaralı Doktor Belter'in ampulünü ciltte emilim sağlamasını sağlıyoruz. Hareketlerimiz ne çok hızlı olacak ne de çok yavaş olacak. Kişiyi irrite etmeyecek ama rahatsız da etmeyecek. Baskımız da ne çok baskılı ne de böyle gıdıklar cinsinde okşar. İkisinin ortasında bir baskı ayarlayıp aynı baskıyla tüm yüze hareket ediyoruz fırçalarımızla. Evet, cilt üzerinde ürünümüzün yeteri kadar kalmadığını hissettiğimizde tekrar ürün kabından alıp işlemimize devam ediyoruz. Ve yine bu işlem ürünün tamamen cilt tarafından emilimi sağlandığından emin olana kadar devam ediyoruz. Bu kişiye ve cildine göre çok değişir. Su içip içmediğine kadar değişebilen bir zamandır bu. Dolayısıyla bugünlük bu kadar yeterli deyip ben masaj hareketlerimi alımda sonra aşağıya doğru bitiriyorum.